Sevgili gençler, hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde Milli Edebiyat dönemi sanatçılarımızı ve eserlerini tanımaya devam edeceğiz. Fuat Köprülü ile başlayalım. Tarihçi, edebiyatçı, siyasetçi, diplomat, devlet adamlığı gibi geniş bir kulvarda gördüğümüz Köprülü, Sadrazam Köprülü Mehmet Paşa'nın soyundan gelmektedir. Değişik üniversitelerde profesör olarak çalışmış, Ordinarius unvanını almıştır. Ordinarius unvanı 1933'te kullanılmaya başlanmış ülkemizde, sonradan 1981'de kaldırılmıştır. Profesörlerin hocasına verilen bir unvandır Ordinarius unvanı. Türk dili, Türk edebiyatı ve edebiyat tarihçiliği üzerine yapılmış bilimsel çalışmaların en önemli ismidir Fuat Köprülü. Türk edebiyat ve Türk medeniyet tarihi alanında dünyaca ünlü bir bilim insanıdır. Fecrati'nin kuruluşunda yer almış, hatta Fecrati Beyannamesi'nde imzası bulunmaktadır. Sonradan Milli Edebiyat'a katılmıştır. Türkiyat Mecmuası'nı çıkarmıştır. Türk kültürü, Türk dili ve Türk uygarlığıyla ilgili önemli çalışmalar yapmıştır. Genç Kalemler Dergisi'nde başyazarlık yapmış. Ayrıca Ziya Gökalp'in çıkardığı yeni mecmuada heceyle duygulu şiirler yazmıştır. Fuat Köprülü Milli Edebiyat anlayışını benimsedikten sonra kaleme aldığı şiirlerinde milli heyecanlarını, hayal kırıklıklarını, vatan temasını işlemiştir. Türklerin tarih sahnesine çıktığı Orta Asya dönemi ve kültürüne de göndermeler yapmıştır şiirlerinde. Şiire Fecrati'de başlayan Fuat Köprülü'nün Türk Edebiyatı'na asıl katkısı şiirden çok bilimsel sahada olmuştur. Milli Edebiyat'a sonradan katılmış olsa da bu dönemin bilimsel kalesi benzetmesi sıkça yapılmıştır Fuat Köprülü için. Akıncı Türküleri şiirine baktığımızda Tuna boylarında sıra selviler, tan yeri estikçe sessiz ağlarmış. Gül bahçelerinde baykuşlar öter, şu viranelikler eski bağlarmış. Namazgah bir otluk kalmamış taşı, çeşmelerden akan kanlı gözyaşı. Orada bir güzel var, çatılmış kaşı, ak alnına kara çatkı bağlarmış. Kırık minarelerden duyulmaz ezan, hep ocaklar sönmüş, devrilmiş kazan. Bir inilti duydum, sandım bir ozan, sesime ses veren karlı dağlarmış. Söğüt dallarında hasta serçeler, eski akın destanını heceler. Tuna ağlıyormuş bazı geceler, göğsünde kefensiz şehitler varmış. Bozulan bağların üzümü acı, asi köle kesmiş eski haracı. Yine yedi kral giymişler tacı, şahin yuvasını kargalar basmış. Haydi eski ozan al sazı ele, düşmanlar içine düşsün velvele. De ki hor bakmayın bu durgun sele, o 71 kavme akın çıkarmış.
60'a yakın şiiri olan Köprülü'nün şiirleri Türk şiirinin Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati'den milli edebiyat anlayışına doğru uzanan değişimlerini görmemiz açısından önemlidir. Akıncı Türküleri şiirinde sizler de tahmin etmişsinizdir. Milli Edebiyat döneminin etkisini görmekteyiz. Nazım birimi dörtlüktür. 11'li hece ölçüsüyle şiir yazılmıştır. Koşma nazım biçimi kullanılmıştır. Şiirde hem lirik hem de epik bir söyleyiş dikkat çekmektedir. Türkçü bir bakış açısıyla Türk Edebiyatı'nı destanlardan günümüze dek incelemiş ve dönemlere ayırmıştır. İlk Türk topluluklarının tarih ve edebiyatlarını incelemiştir. Türkoloji biliminin ülkemizdeki kurucusudur. Divan ve halk şairi üzerinde incelemeler yapmıştır. Eserlerine baktığımızda araştırma inceleme türünde oluşturduğu eserler bu eserler. Türk Edebiyatı Tarihi, Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar, Türk Saz Şairleri, Divan Edebiyatı Antolojisi, Türk Edebiyatı üzerine araştırmalar, Milli Edebiyat Cereyanı'nın ilk mübeşşirleri, Divanı Türkiye Basit, Türkiye Tarihi eserlerini görmekteyiz. Falih Rıfkı Atay, gazeteci, yazar ve siyasetçi kimlikleriyle öne çıkan Falih Rıfkı, İzmir'in kurtuluşundan sonra tanıştığı Mustafa Kemal Atatürk'ün dostluğunu kazanmış, inkılapların yerleşip benimsenmesinde, kültür, sanat ve bilim alanlarında alınan kararların uygulanmasında Mustafa Kemal Atatürk'e yardımcı olan isimlerden biri olmuştur. Gazeteci kimliği ön plandadır. Hakimiyeti Milliye, Ulus, Milliyet ve Dünya gibi gazetelerin uzun yıllar başyazarlığını yapmıştır. Anadolu Ajansı'nın da kurucuları arasında yer almaktadır. Falih Rıfkı yeni Türk alfabesinin hazırlanması ve uygulanması sırasında Dil Encümeni'nde ve Türk Dil Kurumu'nun kuruluşunda görev almıştır. Hakimiyeti Milliye gazetesindeki yazılarıyla Mustafa Kemal'i milli mücadeleyi desteklemiştir. Savaşın ardından Yunan ordusunun yakıp yıktığı yerleri saptamak için kurulan Tetkik-i Mezalim heyetinde Halide Edip, Yakup Kadri, Mehmet Asım'la birlikte yer almış ve tüm Batı Anadolu'yu dolaşmıştır. Kurtuluş Savaşı yıllarını, Batılılaşmayı, Cumhuriyeti konu edinmiştir eserlerinde. Cumhuriyet döneminin en etkin gazetecilerindendir. Sağlam anlatımı ve duru Türkçesiyle basının en usta kalemlerinden biri olmuştur. Siyasi konuları işleyen fıkra ve başyazılarıyla Atay, gezi, anı, makale ve sohbet türlerinde birçok kitap yayımlamıştır. Ama onun asıl önemli özelliği gezi ve anı türündeki başarısıdır. Yakından tanıdığı Atatürk'le ilgili anı türünde verdiği eserleri önemlidir.
Eserlerinde Türkçeyi süssüz, sanatsız ama etkin kullanmayı amaçlamıştır. Türk Edebiyatı'nda gezi yazıları türünde önemli eserler kaleme almıştır ve bu türde en çok eser veren isim olmuştur Falih Rıfkı Atay. Bu türün gelişip yaygınlaşmasında eserleri oldukça etkilidir. Falih Rıfkı gezi türünde yazdığı yazılarında gözlem esasına bağlı kalarak realist bir dikkatle gezip gördüğü yerleri tasvir etmiştir. Özellikle Bizim Akdeniz, Zeytin Dağı, Yolcu Defteri, Taymis Kıyıları adlı gezi kitaplarında Türk gezi edebiyatı türünde bir çığır açacak kadar etkili olmuştur. 1952'de Dünya Gazetesi'ni kurmuştur ve bu gazetedeki başyazarlığı süresince Atatürk devrimlerini savunmaya devam etmiştir. Ölümüne kadar bu gazetenin başyazarlığını sürdürmüştür. Eserlerine baktığımızda anı türünde kaleme aldığı Ateş ve Güneş'te Birinci Dünya Savaşı sırasında gördüklerini anlatmıştır. Zeytin Dağı adlı eserinde Birinci Dünya Savaşı sırasında Türk ordusunun Yemen'de, Aden'de, Gazze'de, Arap çöllerinde nasıl yok olduğunu anlatmıştır. Şankaya adlı eserinde Atatürk'ün hayatını ve devrimlerini ele almış. Atatürk'ün hatıraları, Babamız Atatürk çocuklar için yazdığı bir monografidir. Anı türünde yazdığı önemli eserlerdir. Gezi yazısı türündeki eserlerine baktığımızda Deniz Aşırı, Taymis Kıyıları, Tuna Kıyıları, Hint, Bizim Akdeniz, Yolcu Defteri, Yeni Rusya, Gezerek Gördüklerim eserlerine sıralayabiliriz. Aka Gündüz ilk eserlerinde Edebiyat-ı Cedide'nin etkisi görülür. Sonraları Genç Kalemler, Türk Yurdu, Çocuk Bahçesi dergilerinde Tercüman-ı Hakikat, Sabah, Tanin, Cumhuriyet, Hakimiyet-i Milliye gazetelerinde yazmıştır. Şiir, hikaye, roman ve tiyatro türlerinde eserler vermiştir. Balkan yenilgisinden sonra hece vezniyle yazdığı kahramanlık şiirleri ile tanınmıştır. Milli Edebiyat akımı içerisinde yer almış, 70'e yakın kitap yayımlamıştır. Milliyetçi ve idealist bir duruş sergilemiştir. Milli ve sosyal sorunları işlemiştir eserlerinde. Sade, doğal bir dille yazdığı popüler tarzdaki hikaye ve romanlarıyla geniş kitlelerce sevilmiştir. Romantik ögelerin dikkat çektiği eserlerinde diyaloglar oldukça canlıdır. Ancak roman ve öykü tekniği bakımından teknik kusurlardan kurtulamamıştır eserleri. Aka Gündüz'ün bakış açısı ve fikirleri Anadolu'yu dolaştıktan sonra değişme göstermiştir. İlk hikaye ve romanlarındaki romantik etkinin yerini Cumhuriyet döneminde yazdığı eserlerinde realist etki almış ve gözlem önemli olmuştur. Aka Gündüz'ün romanları tezli roman özelliği gösterir, okuyucuya mesajlar vermiştir romanları aracılığı ile.
Romanlarında inkılapçılar, devlet adamları, aydınlar, dejenere sosyete mensupları, köylüler, hayatlarını batıl itikatların yönettiği halk, mürebbiyeler, haydutlar, uyuşturucu kullananlar, viranelerde yaşayan tipleri görürüz. Aka Gündüz yarattığı bu çeşitli sınıflara mensup kahramanlar ile büyük bir sosyal değişime geçiren Türk toplumunun panoramasını çizmek istemiştir. Sanat yaşamında genel olarak topluma, özel olarak da çocuklara yararlı olma fikrine inanan Aka Gündüz bu yolda araç olarak edebiyatı seçmiştir. Çocuklara yönelik şiir ve hikayeler de yazmıştır. Çocuk kitabı, yazı kitabı, Gazi çocukları için ve Gazi'nin Gizli Ordusu çocuklar için yazdığı kitaplardır. Eserlerine baktığımızda Dikmen Yıldızı adlı romanı Aka Gündüz'ün Kurtuluş Savaşı dönemini anlatan önemli eserlerinden biridir. Eserin kahramanı Yıldız, Yüzbaşı Murat ile nişanlıdır. Murat'ın cephede öldüğü haberi yayılır. Yıldız bu haber üzerine ruh sağlığını yitirir. Bir gün savcılığa gider ve nişanlısı Murat'ı babası Kamil Bey'in öldürdüğünü söyler. Babası Kamil Bey çağrılır. Yıldız'ın kucağındaki bebeğin örtüsünü kaldırınca gerçek olmadığını, oyuncak bebek olduğunu anlarlar. Bunun üzerine Kamil Bey'in suçsuz olduğu, Yıldız'ın ruh sağlığının iyice bozulduğu anlaşılır. Yıldız babası Kamil Bey ile Anadolu'ya doğru hava değişimine çıkar. Yüzbaşı Murat'ın ölmediğini öğrenir bu süreçte. Romanın sonunda Yıldız ve Murat kavuşurlar. Diğer romanlarına baktığımızda İki Süngü Arasında, Yayla Kızı, Bir Şoförün Gizli Defteri, Odun Kokusu, Tank Tango, Hayattan Hikayeler, Yaldız, Çapkın Kız, Aysel, Ben Öldürmedim, Onların Romanı, Kokain, Üvey Ana, Üç Kızın Hikayesi, Aşkın Temizi, Çapraz Delikanlı, Zekeriya Sofrası, Mezar Kazıcılar, Gider Ayak Bebek, Eğer Aşk, Sansaros ve Bir Kızın Masalını sıralayabiliriz. Hikaye türündeki eserlerine baktığımızda Türk Duygusu, Türk'ün Kitabı ve Kurbağacık adlı eserlerini sıralayabiliriz Aka Gündüz'ün. Hamdullah Suphi Tanrıöver. Edebiyatçı, siyasetçi ve devlet adamı olan Hamdullah Suphi Tanrıöver, 23 Nisan 1920'de kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Antalya Milletvekili olarak bulunmuş ve aynı yıl Milli Eğitim Bakanı olarak atanmıştır. Sami Paşazade Sezai, Hamdullah Suphi'nin amcasıdır. Sami Paşazade Sezai'yi hatırlayın, Tanzimat dönemi aydınlarımızdandır kendisi. Yetiştiği konağın divan edebiyatının son şairlerinin sık sık bir araya geldikleri bir yer olması, babasının Milli Eğitim Bakanlığı yapması sayesinde çocukluk yıllarından beri çok sayıda şair ve yazar ile tanışmış, onların fikirlerinden, konuşmalarından, hitabetlerinden ilham almıştır. Çocukluğunun bir kültür ortamında geçmesi edebiyata olan ilgisini geliştirmiştir.
Hamdullah Suphi gençlik yıllarında daha çok Namık Kemal'in etkisi altında hamasi yani kahramanlık şiirleri yazmıştır. Fecrati'de bulunduğu yıllarda Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin'in etkisiyle aşk ve tabiat konulu şiirler yazmıştır. Genç Kalemler dergisinin yazı kadrosuna Celal Sahir Erozan'la birlikte katılan ve bu tarihten itibaren Milli Edebiyat akımı içinde yer alan Tanrıöver, aruzu terk edip hece vezniyle ve sade bir dil kullanarak şiirler yazmaya başlamıştır. Türkçülük ve Milli Edebiyat akımlarına büyük katkıları olmuştur. Tanrıöver, Milli Marş yazılması için duyuru yapıldığında karşılığında ödül olduğu için yarışmaya katılmayan Mehmet Akif Ersoy'u bizzat ikna eden isimdir. Hamdullah Suphi, Mehmet Akif Ersoy'un yolladığı İstiklal Marşı'nı Balıkesir Mebusu Beşir Bey'in teklifiyle meclis kürsüsünde büyük bir heyecanla okumuştur. Milletvekilleri Mehmet Akif'in milli mücadeleyi anlatan bu şiiriyle oldukça heyecan duyup ayakta dinleyip coşkuyla alkışlamışlardır. Mehmet Akif Ersoy şiiri toplamda 4 defa okuyan Hamdullah Suphi'ye "Ben biraz güzel yazdım mı bilmem fakat sen çok güzel okudun onu bilirim" şeklinde övgüler yağdırmıştır. Hamdullah Suphi Tanrıöver, Anadolu mücadelesinin önemli bir sayfası olarak gördüğü İstiklal Marşı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milli marş olarak kabul edilmesi için özel de bir çaba sarf etmiştir ve 12 Mart 1921'de İstiklal Marşımız kabul edilmiştir. İstanbul işgal edilince yapılan açık hava toplantılarında ve mitinglerde gür sesi ve çok güçlü hitabetiyle konuşmalar yapmıştır. Mücadeleci tavrı ve hitabetiyle dikkatleri çeken Hamdullah Suphi, halk arasında ve meclis ortamında yaptığı güçlü ve etkili konuşmaları ile Milli Hatip ve Cumhuriyet Hatibi olarak anılmıştır. Hitabet ve nutukları oldukça etkilidir. Eserlerine baktığımızda Namık Kemal Bey Magosa'da, Güne Bakan, makale türünde yazdığı yazıların bir araya getirildiği eseri, Dağ Yolu hitabelerinin bir araya getirildiği eseridir. Anadolu Milli Mücadelesi yine diğer eserleri arasında yer almaktadır. Büyük Millet Meclisi'nin Heykeller Kanunu müzakeresinde Manisa Milletvekili Hamdullah Suphi Tanrıöver kürsüye gelerek muvafık ve muhalif partiler tarafından sık sık alkışlanan bir konuşma yapmıştır. Bu konuşmasından bir alıntılama yaptım. Muhterem arkadaşlar, hizmetleri büyük olanlara milletin takdiri bir şekilde olmuyor, yüz şekilde oluyor, değil midir? Bazı milletler bu hissiyatlarını bazen nişanla, bazen rütbeyle, bazen mevki vermek suretiyle ve bazen de resmini yapmak ve heykelini dikmek gibi şekillerde gösterirler.
Pierre Loti isminde ölmüş bir Fransız muharriri vardı. Memleketimize aşık bir adamdı. Ben ki biraz yazı yazmış bir kimseyim. Emin olunuz ki kendi kendime keşke onun gibi bir yazı ben yazsaydım da altına imzamı koysaydım demişimdir. Bu adamın ismini bir sokağımıza verdik. Hatta hayattayken. Fena mı yaptık? Hayır, doğru yaptık. Arkadaşlar, dalkavuklukla hizmet takdirini fark ve temyiz edecek bir millete mensubuz. Bir ölüm dirim muharebesi yaptığımız zaman vatana şerefle hizmet etmiş, bir sonu başlangıç haline getirmiş, muhali zafere çevirmiş insanlar hayattayken Türk milletinin eğer bir heykelle minnettarlığını görmüşse şimdi bunu kaldıracak mıyız? Bu ne kadar devam edecektir? Her parti iktidara geldikçe eski partinin kıymet sahibi insanlarına hizmetlerine karşılık yapılan şeyleri onların hayatta bulundukları zaman dikilmiştir diye kaldırırsak memleketin manzarası ne olacaktır? Hamdullah Suphi Tanrıöver'in bu sözlerinin günümüzde de ne kadar manidar olduğunu görmekteyiz. Yusuf Akçura, Türkçülük fikrinin önemli savunucularından ve ideologlarındandır. Mısır'da yayımladığı Üç Tarzı Siyaset adlı makalesi onu Türk siyasi hayatında önemli bir isim haline getirmiştir. Türkçülüğün manifestosu olarak kabul edilen Üç Tarzı Siyaset adlı makalede Akçura, Osmanlı'nın toparlanabilmesi için üç ana görüşün bulunduğunu ve bunlar arasında en uygununun Türkçülük olduğunu savunmuştur. Eserine baktığımızda makale tarzında yazdığı Üç Tarzı Siyaset aynı zamanda Türkçülük akımının manifestosu olarak kabul edilen bir eserdir. Halide Nusret Zorlutuna şiirlerinde genellikle hece ölçüsünü kullanmıştır. İlk şiirleri duygusaldır. Kurtuluş Savaşı'nın etkisiyle milli konulara yönelmiştir. Dili yalın, üslubu samimidir, lirik bir tarzı vardır. İstanbul'un işgali üzerine yazdığı Git Bahar adlı şiiri ünlüdür. Git Bahar. Çekil bu gölgeli yolda, gezinme. Bahar bakışların yine pek sarhoş. Yanılıp gönlüme misafir inme. Kapısı kilitli, mihrabı bomboş. Mabettir orası, meyhane değil. Işıklar, kokular, sesler, çiçekler. Ömrünün her günü bir başka düğün. Bülbüller koynunda açtı çiçekler, güller dökülürler göğsüne bütün. Gerçekten güzelsin, efsane değil.
Altınlı başında papatya niçin? Sarı saçlarına pembe gül takın. Git bahar, gönlümde ibadet için diz çöken kızları ürkütme sakın. Kalbime girme, o ne değil. Git bahar, git bahar uzaklarda gül. Denize renginden bırak hediye, ufuklarda gezin, semaya süzül. Kalbime sokulma, peymane diye. Gördüklerin kandil, peymane değil. Şiir, İstanbul'un işgali üzerine memleketin içine düştüğü karanlık hali anlatmaktadır. Baharın saadet duygusunu yok eden vatanın esareti olmuştur. Eserlerine baktığımızda şiir türünde kaleme aldığı Git Bahar, Ağla Bahar, Gel Bahar, Bahar Geldi birbirinin devamı niteliğindeki şiirleridir bu şiirler. Yayla Türküsü, Ellerim Bomboş, Yurdumun Dört Bucağı, Geceden Taşan Dertler, roman türünde kaleme aldığı Küller, Sisli Geceler, Aşk ve Zafer, hikaye türünde kaleme aldığı Aydınlık Kapı, Büyük Anne ve anı türünde kaleme aldığı Benim Küçük Dostlarım adlı eseridir. Halide Nusret Zorlutuna kadın yazarların annesi, Ümmül Muharrirat olarak anılmıştır. Günümüz romancılarından Emine Işınsu'nun annesi ve yine postmodernist romanımızın önemli isimlerinden Pınar Kür'ün de teyzesidir. Mithat Cemal Kuntay'a baktığımızda Mithat Cemal Kuntay şiir, tiyatro, antoloji, roman, biyografi ve araştırma alanlarında eser vermiştir. Vatan, millet konularında aruzla yazdığı epik ve lirik şiirleriyle tanınmıştır. Ama onun tanınmasında en etkili olan eseri Üç İstanbul adlı romanıdır. Eserlerine baktığımızda şiir türünde yazdığı Türk'ün Şehnamesi ve roman türünde kaleme aldığı Üç İstanbul önemli eseridir. Üç İstanbul adlı romanının içeriğine baktığımızda roman Abdülhamit, Meşrutiyet ve Mütareke dönemleri İstanbul'unu konu edinir. Eser çökmüş kurumları ve yozlaşmış insanların aşk çıkar ilişkilerini ele alır. Osmanlı Devleti'nin çöküşünü sergiler. Romanın baş kahramanı Adnan Bey'dir. Ebubekir Hazım Tepeyran, Karabibik'ten sonra köyü konu edinen ikinci roman olan Küçük Paşa romanıyla tanınmıştır. Karabibik romanı edebiyatımızdaki köy konulu ilk romandı. Tanzimat döneminde Nabizade Nazım tarafından kaleme alınmıştı, hatırlayın. Küçük Paşa romanında bir köylü kadınla oğlunun hayat hikayesi anlatılır. Anadolu köyünün gerçek ve nesnel çizgilerle ele alındığı ilk romandır Küçük Paşa romanı. Eserlerine baktığımızda Küçük Paşa roman türünde kaleme aldığı önemli bir eseridir. Hikaye türünde Eski Şeyler, anı türünde Belgelerle Kurtuluş Savaşı Anıları adlı eserini sıralayabiliriz. Sevgili gençler, bir sonraki dersimizde Milli Edebiyat dönemi bağımsız sanatçıları Mehmet Akif Ersoy ve Yahya Kemal'i tanıyacağız. Şimdilik hoşça kalın.